Köye şimdi giriş yaptık. Güzel bir köy, gerçekten büyüleyici. Ablalar orada artık çiçek kurutuyorlar. Burası tam 700 yıl önce yapılmış. Volkanik tüf dediğimiz maddelerin artık kayaç halini almasıyla oluşmuş. İnsanlar o kayaçları kazarak buralara ev yapmış. Ya her yerde eşek, tavuk, inek gibi besi hayvanları besleniyor. Küçük baş, büyük baş olarak sadece daha şimdiye kadar eşeği gördüm. Çok fazla rahatsız etmek istemiyorum kendilerini de çünkü insanlar hala yaşıyor burada. Baksanıza en tepede insanlar var. Oturuyorlar. Şimdi oraya doğru çıkacağım. Tavuklar var. Tam bir köy hayatı ya. Tam bir köy hayatı. Şimdi bir...
900 il bundan qabağınkidir.
Ne dedi?
900 il.
900 yıl.
900 yıl.
Evet.
Burası tam 900 yıl önce yapılmış. Şu an ablanın izniyle içeri giriyoruz.
Eskiden hala öyle.
Ha, içerisi dışarıdan daha soğuk.
Tamam, hadi bak.
Sən də Türkiyəli?
Yok mu?
Yox.
Böyle evlerde kalıyorlar.
Xoş gəldiniz.
Burada kedi sesi geliyor burada bir yerde.
Kedi sesi mi?
Aynen.
Soyusaz başoqları çıxardıp.
Dışarıya göre daha soğuk.
Sıcakta da bu yapısına dolayı.
Yayı sərin, qışı isti bunlar.
Ha, anladım.
Kışın nasıl? Daha mı sıcak oluyor?
Qışı eşik soyuq olur, amma evlər necə yayı sərin olur, qışı isti olur.
Ha, aynen.
Aha.
Süt varımızı içmək üçün meyliniz olsa.
Doğal süt ister misin?
Hadi içelim birer tane.
İçebilir.
İçelim. Bir bardak ama küçük.
Pişirmişəm onu. Yaxşı.
Güzel.
Bunlar ne?
Gelip soracağım. Gelsin de soracağım.
Hüseyin.
Bu...
Hüseyin.
Bu şey konzettiler ne nerede?
Yox. Qoncətli həlva məhəllimizdir.
Halva işte. Helva.
Ha, helva. Ha, helvaymış bunlar.
Məhəlli həlva.
Mahalle. Mahalle.
Baldır.
Mahalle diye şey.
Bu mahallenin helvası.
Köyde yap. Ha, köyde yapılır.
Bu buranın helvası demeye getiriyor, tamam.
Mahallenin helvası.
İrancı artık yani bu Fars dilini söküyorum, anlıyorum ama konuşamıyorum yani. Çok net anlıyorum. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Qoyunun sütüdür.
Abla sağ olsun. Şimdi süt verdi.
Qəndi verəm, şirini, şirini verəm.
Ha? Yok, şeker verme abla, sağ olasın. Şeker dedi değil mi?
Zor bulunur bu.
Ne sütü bu? İnek mi?
Davar sütü.
Aa.
Davar.
Qoyun sütü.
Ha, koyun sütü.
Hə. Çöldən gətirmişəm indi.
Çok güzel abla, ellerine sağlık. Çok güzel, gerçekten çok güzel. Vallahi tadını çok beğendim. Şimdi az sonra dışarı çıkacağız. Diğer yerleri de size göstereceğim. Ben sütümü içeyim.
Sütümüzü içtik. Abla post cihazından geçiyor. Kolay gelsin.
Bərəkət.
Kapitalizm her yere girmiş arkadaşlar. Ne kadar 800 yıllık, 900 yıllık, 700 yıllık artık ne kadarsa tarih olsa da <laughs> buralara da bile gelmiş kapitalizm. <laughs> Video açıp kapatıyorum çünkü harika yerler var, sürekli fotoğraf çekiyorum. Bakın böyle küçük bir yer, böyle bir dam var. Şimdi buraya çıksam mı ki acaba? Birisi bir şey der mi ki? Aklıma şey sahnesi geliyor. Vizontele'de var ya. Hani zıplıyorlar. <laughs> Yere düşüyor en sonunda diyor. <laughs> En azından zemini sağlam. Gelin bu tarafa gidelim. Burada bir dam gibi bir yer var. Çıkmamıza izin verirler mi? Aa, çıktık vallahi. Oo. Ya peri bacaları işte yani aynısı. Aynı şekilde oluşumları. Evet, bu manyak da Instagirl. Fotoğraf çekiyor şu an, çok ciddi olmaya çalışıyor. <laughs> Geliyoruz, geliyoruz.
Gelsene.
Geldik. Bakın.
Gelsenize.
Burası da böyle, burası da güzelmiş. Her yeri çok güzel, her yeri, her yeri. Burası ne? Burası da eskiden
Hayvanlara saklamışlar.
aynen dam. Ağır. Etrafta bir tezek kokusu var. O da hayvanlardan geliyor, böyle eşeklerden.
İşte köy.
Arkadaşım şek, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Hayır yok, öyle değildi. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Orası ne ki? Buraya bakalım. Ha. <laughs>
<laughs> Tamam. Çekti değil mi şunu?
Ay.
Söylerken.
Türkiyəlisiniz?
Evet.
Alıcı.
Merhaba, merhaba abi, nasılsın?
Qurbanam, təşəkkür.
İyi, teşekkür. Burada mı yaşıyorsun abi?
Yox, biz buranın yaxınlığındayıq.
Ha, buraların yakınlarında yaşıyoruz.
Ha.
Buralar çok güzelmiş ha. Ben ilk defa geliyorum da arkadaşlar getirdi.
Qəşəngdir. Hələ gecəni burada yatasız çox sərindir. Adam üşüyür.
Aynen şimdi abla da söyledi, şimdi süt ikram etti kendisi de, çok güzelmiş yani, öyle serin serin yatıyormuşsun.
Ha, ha. Gəlibsiz Təbrizə ya bura?
Ben Tebriz'de kalıyorum.
Təbrizə.
Tebriz'de kalıyorum.
Təbrizə gəlsəniz, Təbrizdə həm dükanımız var, həm evimiz.
Tamam abi, bir şey yapabilirsem ben yarın gidiyorum abi.
Gəlin orada qalın.
Bir haftadır buradaydım. Yarın gideceğim.
Nə vaxt? Sabah?
Yarın sabah gideceğim.
Sabah.
Yarın sabah çıkacağım abi.
Neynəyək? Gecə gəlsəz, gəlin qalın orada.
Çok sağ ol. Çok sağ ol abi. Çok teşekkür ederim.
Tarif eləmirəm. Gəlin qəşəng qalın orada.
Çok teşekkür ederim.
Yapmıyorum ya.
Tarif biliyorum. Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Məmnun, sağ
Neyse memnun.
<laughs>
olasınız, şad olun.
Ya buranın halkı gerçekten harika insanlar yani hani. Yani işini anlayacağınız halk artık burada dışarıdan gelen yabancılarla, turistlerle iç içe yaşamaya alışmışlar. Beraber. Onlar burada bir şeyler satıyorlar. Doğal ürünler satıyorlar. Gelen yabancılar onlardan satın alıyorlar. Geçimlerini o şekilde sürdürüyorlar. Buranın böyle kafe gibi bir yeri var. Böyle çardağı var. Çardak deniyor sanırım buna. Şöyle.
Alaçık.
Evet. Yere oturduk. Ayakkabıları şuraya çıkarıyorsun. Buraya gelip oturuyorsun. Keyfim iyi ya. Güneşin altında mis gibiyim vallahi. Şimdi dizi söyleyeceğiz. Dizinin ne olduğunu ben de bilmiyorum ama övmüşlerdi, bayağı övmüşlerdi. Şimdi onu yiyeceğiz. Öyle ben de böyle oturuyorum işte. <laughs> İsim olarak bilmiyormuşum da bu Türkiye'de var bu yemek ya. Ama adını hatırlamıyorum yani. Ben bunu yedim. Böyle nohutlu, içerisinde domates var, patates var. Böyle alıyorlar, eziyorlar sonra.
Et var.
Et var. Yani et ana maddesi zaten.
Ana maddesi.
Böyle yapıyorlar. Bundan sonra nasıl yiyorsunuz onu merak ediyorum.
Şehri var, şehri.
Biz böyle direkt döküp yiyorduk ama.
Kuyruk yağı. Böyle de yap. Ya onu böyle bırak.
Siz sonra bunu ne yapıyorsunuz? Şey mi, ekmeğe mi sarıyorsunuz?
Hı.
Ha, anladım. Dürüm yapıyorsunuz sonra. Ha. Dürüme kadarlık kısım bizde var. <laughs> Dürümden sonrası bunlara ait yani o. Ha. Böyle.